Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl yapılır videosunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türk bayrağı halısını yaptık. Şimdi de size nasıl guguklu saat yapılacağını göstereceğim. Ee, neşe kalasları, neşe kalaslar, eşya çerçevesi, cam tuz, bir, bir tane de tuzak kapısı ve saat ve çit. İstediğiniz bir çit de yapabilirsiniz. Evet. Hazırsanız başlıyoruz. Önce çitleri yerleştiriyorsunuz. Sonra da sonra da altını sonra da altına da koyduğunuz çiti kırıyorsunuz. Ve altlarını kırıyoruz. Ve sonra da bunları yerleştiriyorsunuz. Ve sonra da istediğiniz bir tahtayla yerleştiriyorsunuz. Ve bunu büyüt ve bunu böyle yapıyorsunuz. Ve sonra da buraya böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ne oldu ki? Allah. Depolamanız dolmak üzere. Lan yine mi? Bir kaldırmam lazım bir tanesini. Kaldır. Heykeltıraş. Zaten ne yapacağım bunu ya? Patik boyama. Evet. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyoruz. Evet. Ve camı alıyorsunuz. Ve zil.
Zil ve papağan çağırma yumurtası. Tamam. Zili yerleştirdik. Camı yerleştiremedik. Olsun, böyle daha iyi. Ve sonra da buraya böyle yapıyorsunuz. Ve eşya çerçevesini yerleştiriyorsunuz. Ve bunu böyle yerleştiriyorsunuz. Ve buraya papağan çağırma yumurtasını yerleştiriyorsunuz. Tuzak kapısını koyabilmek için bir tahtayla yapabilirsiniz. Ve tuzak kapısını yerleştirdik. Ve guguklu saatimiz tamamlanmış oldu. Arkadaşlar, guguklu saati tamamladık. Videomuz bitmiş oldu. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.